Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fakir. Arkadaşlar size bir sorum olacak ya. Bildiğiniz gibi zengini ve Kerem komiseri tuzağa düşürdük. Acaba zengini ve Kerem komiseri tuzaktan çıkartsak mı? Çok kararsız kaldım. Eğer ki çıkartırsak bize saldırabilirler çünkü. Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi gideceğim Arda'ya soracağım. Acaba ne yapsak ya? Zengini de Kerem komiseri de tuzaktan çıkartmak istiyorum. Ama eğer ki çıkartırsak kesin bizim gizli evimize zarar vermek isteyecekler. O yüzden korkuyorum. Arda oğlum sence ne yapalım? Zengini ve Kerem komiseri tuzaktan çıkartalım mı?
Babacım bence çıkartmayalım. Çünkü gizli depomuza zarar verebilirler. Sonra bizi öldürebilirler. Bize kötü davranırlar. Baba bence yapmayalım böyle bir şey.
Arda oğlum doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun da eğer ki çıkartmazsak onlar orada açlıktan ölecek. Zaten bizim kendimize yemeğimiz yok, bir de onlara mı yemek götüreceğiz? O yüzden onları çıkartmamız lazım.
Tamam baba, o zaman şöyle bir şey yapalım. Gidelim onlardan taşları isteyelim. Mesela elmas taşı, zümrüt taşı, ruby taşı. Ne dersin baba? Onlar eğer ki bize bu taşları verirlerse, yani zengin amcam eğer ki bize bu taşı verirse çıkartalım onları oradan.
Aslında iyi düşündün Arda. Bu sayede gizli yeraltı evimize mesela elmas fabrikası yapabiliriz. Sonra zümrüt fabrikası yaparız. Gitgide büyütürüz.
Aynen öyle babacım. Haydi gidelim zengin amcamdan taşları isteyelim, maden taşlarını. Eğer ki bize verirse onları çıkartırız. Eğer ki vermezse çıkartmayız.
Tamamdır Arda. Haydi gidelim. Arkamdan gel Arda. Hemen gidelim zenginden şu taşları isteyelim. Bir de kapatalım şurayı. Umarım zengin taşları verir. Bence verecek. Çünkü karınları şimdiye kadar çok acıkmıştır. Neyse Arda, gel oğlum. Zengin aşağıda mısınız? Zengin.
He fakir? Fakir çıkart artık beni buradan. Fakir lütfen çıkart, karnımız çok acıktı. Bak Kerem komiserle birlikte karnımız çok aç. Çıkart beni buradan, çıkart.
Zengin tamam, bir şartla çıkartacağız seni.
Ne şartı fakir? Çıkart diyorum sana. Çıkart bak öldüreceğim seni yoksa. Çıkart diyorum sana.
Zengin sakin olacak mısın yoksa gideyim mi? Eğer ki bağırmaya devam edersen gideceğim ve sizi buradan çıkartmayacağım. Açlıktan ölürsünüz siz de artık.
Tamam tamam sakinim. Haydi söyle şartını. Neymiş şu şartın?
Zengin, maden taşlarını istiyorum senden. Hem de hepsini. Eğer ki maden taşlarını verirsen seni buradan çıkartırım.
Hayır, öyle şey olmaz. Maden taşlarını verirsen ben iflas ederim. Olmaz fakir.
İyi zengin sen bilirsin. O zaman seni buradan çıkartmıyorum, kusura bakma.
Fakir bak, yapma kardeşim. Bak iflas ederim diyorum. Şehrim biter. Şehri nasıl yöneteceğim sonra?
Tamam o zaman hepsini istemiyorum. Mesela şimdilik bana elmas taşını ver. Elmas taşını istiyorum sadece. Haydi ver. Sen de diğer taşlarla şehri yönetmeye devam edersin.
Tamam, eğer ki elmas taşını verirsem çıkartacak mısın beni buradan?
Tamam çıkartacağım.
Tamam fakir tamam, elmas taşını vereceğim. İşte bak elmas taşı da yanımda. Hatta tüm taşlar yanımda. Ama diğerlerini veremem. Benim şehrim çok büyük. Şehri yönetmek için bu taşlara ihtiyacım var. Mesela zümrüt taşıyla zümrüt topluyorum ve korumalara maaşlarını vereceğim. Anca yeter. Diğer taşları veremem, kusura bakma.
Tamam zengin, elmas taşını ver, seni buradan çıkartacağım.
Tamamdır. İşte atıyorum fakir, al. Tamam, elmas taşını verdim. Haydi çıkart beni artık buradan.
Tamamdır zengin. Şimdi gizli evime gideceğim ve tuzağı kapatacağım. Ama şimdilik burada bekleyin. Ben tuzağı kapatana kadar dışarı çıkamazsınız. Tuzağı kapattıktan sonra dışarı çıkacaksınız. Ve çabuk şehrine git, yoksa seni tekrardan tuzağa düşürürüm. Bak bu çevre full tuzak. Her yerde tuzağımız var. Eğer ki burada kalmaya devam edersen tekrardan tuzağa düşürürüm seni ve oradan asla çıkartmam.
Evet zengin, fakir doğru söylüyor. Buradan gidelim.
Aferin Kerem komiser. Aklınız başınıza gelmiş sizin. Şimdi gidiyorum gizli evime. Gizli evimin nerede olduğunu görmemeniz için de üstünüzü kapatacağım. Burada kalın. Tuzaktan çıkartacağım size. Arda oğlum haydi şunları tuzaktan çıkartmaya gidelim.
Tamam baba, elmas taşını aldığımız çok iyi oldu.
Aynen öyle Arda. Neyse gel çabuk. Evet. Tamamdır, şimdi tuzaktan çıkmışlardır. Elmas taşını aldık onlardan. Elmas taşıyla bir sürü elmas üreteceğiz. Şimdi gizli yeraltı evimize bir tane elmas fabrikası yapalım. Haydi hemen başlayalım Arda.
Tamam babacığım, acaba nereye yapsak?
Arda bence şöyle şu tarafa bir yere yapabiliriz. Mesela şuraya yapalım, aynen öyle. Zamanla belki diğer taşları da alırız ve bu sayede diğer fabrikaları da buraya yapabiliriz. Tamam, şu alanı delelim ve buraya elmas fabrikasını yapmaya başlayalım.
Oh be, sonunda işte kurtulduk. Kerem komiser şuna baksana, orada da kamera varmış. Fakir her yere kamera koymuş ya. Hala bizi izliyor. Her yerde kamera var. Yapacak bir şey yok. Fakirin gizli evini bulamadık. Artık gidelim Kerem komiser. Elmas taşını da kaptırdık. Yapacak bir şey yok ama. Fakir tekrardan bizi tuzağa düşürmeden buradan uzaklaşalım. Haydi Kerem komiser gel takip et. Fakire bulaşılmazmış. Bunu anlamış olduk. Neyse yapacak bir şey yok. Tuzaktan kurtulduğumuza şükredelim. Artık şehre gidelim ya. Neyse. Artık ben kendim yap- yaptıracağım A V M'yi. Fakire birazcık sinir olmuştum ama fakire bulaşılmayacağını anladım şimdi. Şöyle hemen şehre doğru gidelim. Evet, sonunda geldik.
Zengin, bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu Kerem komiser, söyle.
Zengin, şimdi senin bin tane koruman var ve bu korumalara her ay elmas veriyorsun. Yani maaşlarını elmas olarak veriyorsun. Şimdi elmas taşını kaptırdığına göre elmas üretemeyeceksin ve bu korumaların maaşını nasıl vereceksin?
Kerem komiser, korumalarla konuşacağım ve bundan sonra onlara zümrüt vereceğim. Zümrüt taşıyla zümrüt üreteceğim ve bundan sonra korumalara zümrüt vereceğim. Yapacak bir şey yok.
Tamam zengin, umarım korumalar kabul eder.
Merak etme Kerem komiser, kabul edecekler. Haydi görüşürüz, ben şimdilik gidiyorum. Artık eve gideyim, Rüzgar beni çok merak etmiştir.
Görüşürüz zengin, kendine dikkat et.
Sen de Kerem komiser. Öf öf, keşke fakirin şu gizli evini hiç aramasaydım ya. Hiç aramaya gitmeseydim tuzağa da düşmeyecektim. Elmas taşı da hala yanımda olacaktı. Şimdi korumalarla konuşmam gerekecek. Çünkü korumalara her ay elmas veriyorum maaş olarak. Korumalar umarım kabul eder. Zümrüt de aslında değerli bir maden. Bence kabul edecekler. Neyse, eve geldiğim için çok mutluyum. Bundan sonra asla fakirin şu gizli evini aramam. Asla. Barbie, Rüzgar neredesiniz?
Buradayız zengin, gel.
Buradasınız demek ki.
Zengin sen neredesin ya? Günlerdir yoksun, seni çok merak ettik.
Geldim işte ya, yapacak bir şey yok. Fakir beni tuzağa düşürdü. O yüzden günlerdir yokum.
Ne? Babacım tuzağa mı düşürdü, iyi misin?
İyiyim oğlum, merak etme. Tuzaktan çıkmayı başardım. Ama tuzaktan çıkartmak için bir şey istedi benden. Elmas taşı. Elmas taşını verdim. Artık elmas taşımız yok.
Olamaz ya, olamaz. Bu çok kötü olmuş.
Evet oğlum. Ama fakir çok akıllı. Bundan sonra ona asla bulaşmam.
İşte bu kadar. Elmas fabrikasını tamamladık. Şimdi içeri girip elmas üretmeye başlayabiliriz. Arda oğlum, burada elmas üretip gizli evimizi daha çok geliştireceğiz. Hiç merak etme.
Evet baba evet, gizli evimiz çok güzel olacak. Zengin amcamın şehrinden daha büyük bir gizli yeraltı evi yapalım, tamam mı?
Tamamdır oğlum. Belki ilerleyen zamanlarda zenginin şehrine nasıl bir sürü kişi taşındıysa bizim gizli evimize de böyle bir sürü kişi taşınmak ister.
Evet baba, zengin amcamdan daha zengin olacağız ilerleyen zamanlarda, inanıyorum.
Haydi bakalım. Hemen girelim de şu elmas deposunda elmas üretmeye başlayalım. Gel oğlum, takip et beni. Elmas fabrikasına hoş geldiniz. Hemen şöyle elmas taşını şuraya koyalım ve elmas üretmeye başlayalım. Evet, işte elmas üretmeye başladık. Şuna baksana Arda. Şimdiden neredeyse altmış dört tane elmas oldu bile. Hatta oldu. Arda bu çok güzel oğlum, çok güzel. Burada durmadan elmas üreteceğiz şimdi. İyi ki aldık şu elmas taşını ya, iyi ki. Gizli evimizi daha çok geliştireceğiz.
Evet babacığım, çok güzel olacak. Her şey daha güzel olacak. Bundan sonra zengin amcam da bizi şehrinden istediği zaman kovamayacak. Hatta artık kendi bir evimiz var ya, istediğimiz her şeyi yapabiliriz.
Evet oğlum. Haydi neyse, gel sen de bana yardım et. Şu elmasları toplayalım hızlıca ve evimizi geliştirelim. Bu elmaslarla bir sürü blok satın alırız ve evimizi istediğimiz kadar geliştirebiliriz.
Bu çok güzel, bu çok güzel. Artık elmas üretiyoruz ve gizli evimizi daha çok geliştireceğiz şirinler.
Aynen öyle Savaş ve Barış. Bundan sonra gizli ev daha çok büyüyecek. Zengin de asla burayı bulamaz.
Evet evet, katılıyorum. He? O ses de neydi?
Yukarıdan bir patlama sesi geldi. Duydunuz mu şirinler?
Duyduk duyduk. O ses nereden geldi ya? Bence hemen gidelim fakire haber verelim.
Şirinler, ben buraya sığmıyorum. Çabuk gidip fakire haber verin, çabuk. Yukarıda birisi var deyin. Fakir hemen gelsin ve yardım etsin. Bakalım yukarıda kim varmış, kamera kayıtlarını incelesin.
Tamam ben gidiyorum, bekleyin burada. Çabuk çabuk. Fakir çabuk gel fakir. Yukarıda birisi var. Fakir bırak elmas toplamayı, çabuk gel diyorum sana. Yukarıda birisi var fakir.